Ya böyle köle, başkalarının boyundurunda, böyle MİT üslerinin olduğu, it üslerinin olduğu, it karakollarının olduğu, JITEM elemanlarının cirit attığı bir Kürdistan istemiyoruz. Herkese merhaba arkadaşlar. Selamlar, saygılar, iyi günler. Bağdat'ta çok ciddi gelişmeler var arkadaşlar. K D P büroları ateşe verildi. Bugün biliyorsunuz gerçekten bu Bağdat'taki gelişme Kürdistan'da çok ciddi gelişmelere sebep olacaktır. Ve Bağdat'ta bulunan K D P büroları bugün e, Haşdi Şabi e, ya da Araplar tarafından ateşe verildi. Flammaları yakıldı. Son dakika gelişmeleri olarak bu sürekli veriliyor. Yani ben kendim de görüntüleri izledim. Gerçekten çok ciddi gelişmeler e, Orta Doğu'da var. Bir yandan Şengal Anlaşması'nı yapıyorlar Irak'la birlikte. Öte taraftan Türkiye'nin kışkırtması sonucu e, Kürtlere karşı düşmanca bir tavır sergiliyor K D P. Öte taraftan bugün Bağdat'ta Irak hükümetinin gözetiminde, gözleri önünde K D P büroları yakıldı, yıkıldı. Ateşe verildi yani komple. Ateşe verildi. Binaları komple yıkıldı, yakıldı. Ne tepki gösterecek? K D P kime karşı tepki gösterecek? E, biliyorsunuz Güney Kürdistan'da yani yirmi otuzun üzerinde Türkiye devletinin e, üsleri vardır. MİT merkezleri vardır ve bugüne kadar buna karşı hiçbir ses çıkmadı. Hatta e, işbirliği yapıyor Türk devleti ile. Acaba Türk devleti mi gidip K D P'yi kurtaracak bu Haşdi Şabi'nin elinde? Kürdistan'ın yüzde altmışı Haşdi Şabi'nin kontrolünde biliyorsunuz. Bu Kürt bölgeleri dediğimiz hani Kuzey Irak diyorlar ya, Güney Kürdistan'ın yüzde altmışlık bir bölümü şu anda e, evet yüzde kırk bir sadece K D P'nin kontrolünde. Yani diğer kalan yüzde elli dokuzluk bölümü ise Haşdi Şabi gibi, IŞİD gibi çetelerin kontrolünde. Hani arkadaşlar şey zannetmesin, Kürdistan'ın, Güney Kürdistan'ın hepsinin K D P'nin ya da Y N K'nin kontrolünde olduğu diye bir durum yok. Şu anda oralar işgal altında. Adam Kürdistan'ı gidip IŞİD'den kurtarmıyor, Haşdi Şabi'den kurtarmıyor. Gelmiş efendim P K K topraklarımızı terk etsin. Sanki o topraklar K D P'nin e, babasının malıymış gibi e, davranarak. E ne oldu? Bugün sana saldırdılar. Bugün Irak'ta, Bağdat'ta adamlar açık açık şu mesajı veriyor. Diyor ki siz Türklerle işbirliği yapamazsınız. Türk devletiyle işbirliği yaptığınız müddetçe sizin burada barınma şansınız yok. Hani Irak federasyon olarak siz federatif olarak Irak devletine bağlıysanız siz Irak devletiyle işbirliği yaptığınız zaman insan der ki ya valla normaldir, Irak devletinin üsleri var işte doğaldır. Düşünebiliyor musunuz? Güney Kürdistan'da Irak devletiyle işbirliği yapmıyor bunlar. Gidiyor tam tersine Türk devletiyle işbirliği yapıyor. Kendilerini Türk devletine teslim etmişler.
E Türk devletine teslim etmenin sonu nedir? İşte budur. Böyle sizi oradan kovarlar. Kovdular ki şu anda e, pırlarını pıtırlarını e, aldılar. Bağdat'tan kaça kaça Hevler'e doğru geldiler. Nereye gidecekler bunlar? Bunların gidecekleri yer Ankara'dır. Ben size söyleyeyim. En sonunda bunlar gidip Ankara'ya sığınacak ve Hevler'i de terk edecekler. Belki de kim bilir ne bileyim Neçirvan Barzani valizlerini de hazırmış, hazırlamış olabilir. Ya da gerçi korumadadır. Korumalarının başı MİT başıdır. Yani Neçirvan Barzani'yi koruyan adamın başındaki adam da MİT'in görevlisidir. MİT'in bizzat görevlisi olan kişiler tarafından e, korunan birilerinin Kürtlere faydası olabilir mi? Kürdistan'a faydası olabilir mi? Olamaz. Orta Doğu'ya da olamaz. Ne bileyim insanlığa da faydası olamaz. Dolayısıyla e, üzüldüm deseniz vallahi üzülmedim şahsen. Yani can kaybı yok, ona e, üzülmedim. İyi ki can kaybı yok diyelim. Çünkü sonuçta orada görev yapanlar da emrivaki şekilde gitmişlerdir. Ve <clears throat> can kaybının olması, olmaması sevindirici. Fakat onların Bağdat'tan kovulması son derece sevindiricidir. Yanlış politikaları sonucu. E, şimdi Şengal'ı sattılar biliyorsunuz, gidip Irak'la işbirliği yaptılar sözde. Ama Türk devleti her fırsatta gidip Şengal'ı bombalıyor. E, Şengal'ı IŞİD'e bırakıp kaçtıkları zaman oradaki Ezidi halkı o çetelerle baş başa bırakıp kaçtıkları zaman akıllarına gelmiyor bunların. Yani ya kendilerini satmaya ya da Kürt halkının geleceğini satmaya çalıştıkları zaman akıllarına bir şey gelmiyor. Ama böyle zorda kaldıkları zaman da bilmiyorum yani yine onları Kürtler kurtaracak. Ben size söyleyeyim yani yine P K K gidip onları kurtaracak. Gerilla gidip onları kurtaracak. Yine e, önümüzdeki dönemlerde göreceksiniz. E, IŞİD belası yeniden ki Güney Kürdistan'da faaliyet yürütüyor şu anda IŞİD. Belki biz diyoruz ki IŞİD bitti. Operasyonlar sonucu falan öyle bir şey yok arkadaşlar. IŞİD şu anda Güney Kürdistan'da cirit atıyor. Hevler'in hemen yeni başında, Süleymaniye'de, Kerkük'te, her yerde IŞİD'in köyleri var ya. Adamlar orada yaşıyor yani. Adamın ordusu var, gücü var. O kadar peşmergeden bahsediliyor. Bu peşmergenin Güney Kürdistan'ı IŞİD'den tamamen temizleme gücü yok mu? Demek ki yok. Yoksa niye bunlara boyun eğiyor? Her gün her yerden bir saldırı geliyor. Kerkük'e saldırı geliyor. Hevler, Süleymaniye'ye saldırı geliyor. Neden K D P ya da Güney hükümeti IŞİD'i temizlemiyor? Hayır, gücü olmadığını, gücü yoksa, yürekleri yoksa yani gerillayı çağırabilirler. Gerillayı davet etsinler. Desinler ki gelin birlikte ortak operasyon düzenleyelim. Ne bileyim ya da gidip Rojava hükümetinden açık bir şekilde destek istesinler. Bu konuda e, K S D deneyimlidir. Y P G deneyimlidir. Gelsin oradaki IŞİD çetelerini birlikte Kürdistan'ı tamamen temizleyin gidin. Ama adamlar kendi gururlarını yedirmiyor. Türk MİT'ini davet etmiş, Türk askerini davet etmiş, her yerde üs kurdurmuş, karakol kurdurmuş. Şimdi de çıkaramıyor. Kürdistan diye bir parça kalmadı arkadaşlar.
Öyle bazı Kürtler seviniyor, efendim Kürdistan var da, federatif bir sistem var da. Yok yok. Kürdistan diye bir yer yok. Ben de diyorum, Türklerin dediği gibi demiyorum ben. Ama sizin bahsettiğiniz gibi Kürdistan diye bir yer yok. Öyle federatif bir sistem, parlamentosu olan, işte parlamenter sistem tarafından yönetilen bir sistem falan yok. Ben size söyleyeyim kim tarafından yönetiliyor. Şu anda Güney Kürdistan hükümeti tamamen Gladio dediğimiz o Türkiye'deki mafyaya bağlı, Türkiye'deki MİT elemanlarına bağlı bir şekilde idare edilmeye çalışılıyor. Orada hak yok, hukuk yok, insan hakları yok. Eylem, gösteri, bildiri, hiçbir hakkın yok senin. Bir şey yapamazsın yani. Bir aktivistin, bir gazetecinin, bir ne bileyim yazarın, çizerin orada muhalefet yapması da yok. Türkiye'nin beteridir yani. Hani Türkiye'de yine az çok bazı şeyler var yani, inkar etmemek lazım. Ne bileyim bir kamuoyu var yine, bir, bir şey var, bir mücadele var. Şimdi Güney Kürdistan'da o da yok. Hiçbir şey yok. Senin hiçbir hakkın yok. Herkes köle. Kadın, madın, çocuk hakkı şu bu yok. Hiçbir şey yok. Dolayısıyla geçmiş olsun ya. Vallahi geçmiş olsun. Yani bu kadar kendimizi, kendinizi yırtıyorsunuz, yırttınız. Vay referandum, vay özgür Kürdistan, vay bağımsız Kürdistan. E ne oldu? Nerede bu bağımsız Kürdistan, bu özgür Kürdistan, bu ya Kürtler hak için, hukuk için mücadele ediyor. Kardeşim Kürdistan'ın bir parçasını sözde kurmuşlar. Ne hak var, ne hukuk var, ne adalet var. İnsanların gösteri hakkı bile yok ya. Orada kadının yaşama hakkı yok. Seçme seçilme hakkı neredeyse yok. Hiçbir şey yok. Nasıl bir Kürdistan? Bizim hayal ettiğimiz Kürdistan bağımsız olur, özgür olur, demokrat olur, insan haklarına saygılı olur. Dünyada örnek gösterilmesi gereken özgür bir ülke olur ya. Böyle başkasının hegemonyasında yaşayan, MİT'in, İT'in, JITEM'cinin, alçağın, katilin <clears throat> denetiminde olan bir bölgenin Kürdistan olması benim için bir şey ifade etmiyor. İstemiyorum böyle bir Kürdistan. Olmaz olsun yani. Ne yapacağım ben böyle bir Kürdistan'ı? Kürt halkının haklarını savunmayan, Kürt birliğini savunmayan, ulusal birliği savunmayan, Kürtleri halen katletmekle uğraşan, Kürtleri kendi top, bulundukları topraklarda sürmeye çalışan, hiçbir partiyi kabul etmeyen, aşiret partisi haline gelmiş bir Kürdistan'ı ben ne yapayım? Bana ne? İstemem ki ben böyle bir Kürdistan'ı. Değil mi? Kim istiyor? Siz istiyor musunuz? Ben sanmıyorum. Hiç kimse böyle bir Kürdistan'ı istemez arkadaşlar. Siz de istemezsiniz. Dolayısıyla demem o ki Bağdat'ta baş gösterilen bu eylemler ciddidir, devamı gelecektir. Haşdi Şabi'ye yönelik Mesrur Barzani, Mesrur diyorum.
Mesut demiyorum, Mesrur Barzani çok ciddi açıklamalarda bulunmuştu ve bugün açıklama yaptı. Biz yanlış yaptık dedi. Çüş yani. Oha. Ulan siz bu kadar mı korkak oldunuz ya? Biz yönümüzü vermişiz. Türkiye'deki siyaset durumunu eleştiriyoruz. Biz Kürdistan'ı unuttuk. Kusura bakmayın yani ben bundan sonra sık sık gerçekten yöneleceğim bunlara. Yani benim ülkemde demokrasi yok. Benim ülkemde insan hakları yok. Benim ülkemde insanlar ezilirken ben gidip başka ülkelerle uğraşıyorum. Bu da benim eksikliğim gerçekten. Yok yani. Kağıt üzerinde Kürdistan'ı kurmuşlar. Aşiret Kürdistan'ı kurmuşlar. Kendi günlerini gün ediyorlar. Orada insanlar acından ölüyor. Aç, aç. İnsanlar aç ya. Gidin bakalım Güney Kürdistan'da durum nedir ya? İnsanlar maaşını bile alamıyor. Açtır aylarca kimse maaşını almamış. Gidip dileniyorlar. Sağdan solda para, Avrupa'dan şuradan buradan para gönderip idare ediyorlar. O kadar petrol satıyorsunuz. O petrolün parası burnunuzdan gelsin. Zehir zıkkım olsun size. Ne yapıyorsunuz o kadar petrol parasını siz? Yani o, o petrol parası iki ülkeye yeter arkadaşlar. Bunlar sattıkları bütün petrolü, bütün bu e, ihracat ettikleri o ülke adına, kürdistan adına, federatif sistem adına sattıkları her şeyi kendi cebine atıyorlar. Götürüp Adana'ya, Ankara, Antalya, İzmir'e e, zıkkımlayıp oradaki kendi yatırımlarına yatırıyorlar ya. Kendilerine mal mülk alıyorlar. Mezara mı götüreceksiniz siz? Ne yapacaksınız? İnsanlarınız aç. İnsanlarınız açken satın malınızı, mülkünüzü verin insanlara. O kadar çok siz Kürtleri seviyorsanız, çok yurtseverseniz, çok velatperestseniz eğer. Malınız, mülkünüz çok, rezervleriniz çok. İsviçre bankalarınızdan milyonlarca dolarınız, dolarınız var. Ulan halk bu kadar sefilken siz niye o dolarlarınızı getirip halka dağıtmıyorsunuz? Bu mu sizin vatanperverliğiniz, vatanseverliğiniz, velatparezliğiniz, kordevariliğiniz? Ya böyle köle, başkalarının boyundurunda, böyle mit üslerinin olduğu, it üslerinin olduğu, it karakollarının olduğu, jitem elemanlarının cirit attığı bir Kürdistan istemiyoruz. Size hayırlı ve uğurlu olsun. Güle güle kullanın. Ama Kürt halkı uyanacak yani. Böyle böyle gitmez. Kürt halkı bu kadar böyle sizi her zaman böyle izlemez yani. Mutlaka bu patlak verecek. Aha Bağdat'ta patlak verdi işte. Tekeriniz orada patladı. Yarın Süleymaniye, öbür gün Hewler yani. Yanıp gideceksiniz. Geçmişte de tarihte de bunu yaptınız. Sizin babalarınız, dedeleriniz bunu yaptı. Yani biz aşiret olarak sizin tarihinizi çok iyi biliyoruz. Kötülemiyoruz biz. Eyvallah mücadele verenler oldu aralarında ama sizin aşiret geleneğinizi, geçmiş geleneğinizi biz çok iyi biliyoruz. Zamanı yeri geldiği zaman siz Kürtleri nasıl bir zorluk içerisinde bırakıp kaçtığınızı iyi biliyoruz. Türkiye'ye gidip sığındığınızı zamanda iyi biliyoruz. Türkiye'nin size kol kanat gerip sizi büyütüp kendi adına oraya gönderdiklerini de çok iyi biliyoruz. Gidip hangi katliamlar işlediğinizi de tarih yazmıştır hepsini. Kürtler bilmiyor iyi ki ya. Ya Kürtler iyi ki birbirlerini iyi tanımıyorlar, emin olun. Gelişmeleri izlemeye takip edin arkadaşlar. Fakat ciddi gelişmeler var, onu söyleyeyim ben size. Önümüzdeki dönem çok ciddi şeylere gebe olacağını söyleyelim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.